Evet, selamünaleyküm dostlar.
Aleyküm selam kardeşim.
Sami Aydın'ın yanına geldik beyler. Şöyle havada da uçan bir sabunisi var beyler. Evet beyler, güzel, çok kaliteli kuşlar var Sami abiden.
Bir arkadaşlar.
Verdiğimiz yerlerden de memnun kaldılar zaten. Yine alacağız buradan birkaç tane. Bakalım şu salmaya çıkaralım. Sami abi, kuşlar ne yapar ne eder?
İşte fena değil işte ya. Oynuyor.
Bu ne yapar bu namussuz ve Arap?
Çok uçuyor bu ya.
Ha?
Çok uçuyor, dirsek açıyor. Hafiften çok şey.
Ha, kanadına dokunmuş ama bu.
Dokunuyor ama kapatır yani. Benim klasmanımda değil yani.
Anladım. Ne yapıyor bu şimdi? Hava uç oynuyor yani.
Oynuyor. dört saat sallar.
Erkek mi bu?
Erkek dört saat.
dört saati varmış beyler. Eşek gibi uçar bu maşallah.
Şeyin, onun yavrusu.
Oo. Arap'ın yavrusu mu?
Ne oldu? Arap'ın kardeşi.
Kardeşi mi? Evet beyler.
Bak yalnız biraz paçaları bol. Şuradan kestim paçalarını.
Paçaları biraz on numara bol.
Bol yani.
Bu miskinin yavrusu mu bu?
Şeyde bir tane. Aha, miskinin yavruları.
Ben biliyorum bunun annesini beyler. Bu başladı mı bu yavru mu?
Annesi çok güzel. Bu daha yeni tek yani şey yapıyor. Takla atıyor yani.
Yeni tek yeni tek tek.
Güzel bir tek tek vuruyor. Bu onunla karşı bu erken söktü.
Yumurta kardeşi mi bunlar?
Yumurta, öz bir öz yumurta kardeşi.
Yumurta kardeşim. Biri dört saat uçuyor, biri daha yeni taklayı. İyi, taklayı sonradan dönen daha iyi olur.
Kanka bu hangisi biliyor musun? Burada uçurduğu kuşun kardeşi.
Hangisi?
Bu şey, derece yapan kuşun kardeşi.
Ha, bu başladı mı?
Bak. Bu sökmedi oyun. Oynuyor ama. Tam sökmedi.
Evet beyler, bunun kardeşi markası var.
Bak benim şey de var. Künyesi de var. Ha, onların üçünün markası var.
yirmi beş tane mi yaptıydı bunun kardeşi?
yirmi beş tane burada seyrettin onu.
Evet, burada seyrettik abi. yirmi beş tane nizami seferi vardı. on beş metre, yirmi metre.
Sabuniler, sabuniler daha oynuyor diye.
Dişi bu da. Dumanlı. Ulan nereye gidiyor? Namussuza bak. Bu dişi dumanlı.
Al işte, çok güzel bir erkek. Yeni başladı bu da.
Bu. Bu da yeni başlamış belli zaten. Mavi erkek. Bu da markalıdır. Evet, marka.
O Hayri Baba'dan geçme kuş bize.
Evet, Hayri Koyuncu'nun kuşlarından bu. Hayri abi de M G F'nin eski hakemlerinden, duayen kuşçudur kendisi zaten.
Ha.
Mavi yeni başlamış bu erkekte böyle. Uçur, uçumu nasıl bunun abi?
Uçum süper ya.
Süper uçumu var.
Ama şey yok yani, sefer mefer yapmıyor öyle çok değil ama baş yapar yani.
Yeni yeni başlamış diyor.
Başlamış. Burada benim şeylerinde ben şu kuşum onu bilmiyorum ama üç tanesini kendi kuşu. Üç.
Tamam.
Kendi kuşu kardeşim.
Evet abi, Sami abi şu sabuni de bunlardan yine herhalde.
Hangi sabunu?
Şu karşıdaki.
Sabuni bu şeyin şekerinin yavrusu.
Ha, şekerinin mi? Evet beyler, bunlar da e, bu kuşlar da yarın çıkacak kuşlar beyler. Pazar günü akşam.
Yarın veririm. O da o da bir şey değil de bir ay iki ay sonra içinden bir iki tane inşallah.
Görüşmek üzere beyler. Allah'a emanet olun.
Alan.